Herkese merhaba. Bugün e, fındık topluyoruz. Fındığa başladık. Bugün ayın on, onu, on Eylül. Sizlere şimdi şunu göstermek istedim. Burada iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılının fındık zurufu var. Bunu kompost yapmıştım. Bir iki kez karıştırdım. Bakın görüyorsunuz. Bir iki kez karıştırdım. Birkaç kez de, e, üstünü kapattım. Islak. Yağmur yağınca açtım. Sonra kapattım. Hayvan gübresi de var. Geçen gün bunu karıştırdık. Altından çok, e, güzel bir ürün çıktı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Altı hep toprak gibi böyle olmuş. E, bu zaten bu biraz üstteki iki bin yirmi üçün yirmi dördün zurufu. En altta iki bin yirmi üçün var. Atamamıştım. Şimdi bu sene atacağım. Bakın bu üstünü karıştırdığımız halde bir haftada bir haftada çok yağmur yağdı ama bakın o kadar toprak şey ki güzel ki şu üstünde bakın semizotu bitmiş, otlar bitmiş. Burada aşağı yukarı toplam yirmi, e, yirmi tonun bir zurufu var. Otuyla, pisliğiyle beraber. Şimdi bu fındıktan sonra bunu atacağım. Ee, sizlere tavsiyem fındık zuruflarınızı atmayın. Ee, bunları biriktirin. Hiçbir şey yapmasanız bile ıslansın, üstünü kapatın. Çok güzel oluyor. Ben bunu şimdi seraya attım bu sene. Ee, serada hayvan gübresinden daha etkili oldu. Yani hayvan gübresi gibi ama daha çabuk etkili oldu. Şimdi şurada fındık şey var. Dikenler falan var. Dikenlerin tohumu buraya gelirse eğer <clears throat> ee, burada mesela Mayıs böceği içinde hiç görmedim. Şu dikenlerin tohumu gelirse çıkıyor. Ama bu, bu naylonla, brandayla bunu kapattığınız zaman eğer bu sefer de hiçbir şey olmuyor. O tohumlar pişiyor. Bunu göstermek istedim. Ben şimdi uyguladım. Çok güzel bir sonuç elde ettim. Hoşuma da gitti. Şimdi yollarda milletin böyle fındık zurufunu yaktığını görünce onları alasım da geliyor. Bunları fındığa atacağım. Bu yani parayla aldığımız gübreden bence daha iyi. Ee, sizlere tavsiyem böyle evinizin kenarında, sokağınızda, bir yerde, tarlanızda biriktirin. Üstüne kötü bir branda, naylon bir şey atsanız yetiyor. Yağmurda açın, bir daha kapatın, ıslansın. Çünkü ben kışın bunu bir sefer karıştırdığımda ortası kupkuruydu. Yani yer aşağıya yakını kupkuruydu. Yani su girsin içine. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım tarlada etkisini görelim. Ondan sonra konuşalım. Yani aslında şu üstündeki biten çayır her şeyi belli ediyor ama yine de e, tarlada etkisini görüyorum. Serada çok güzel etkisi var. Eğer sebzecilik yapıyorsanız kesinlikle kullanın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler.